Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu dostlar, zararlı bir stratejimiz varsa bile, hani backtest ettik ve zararlı bir strateji diyelim. Bu stratejiyi nasıl karlı bir stratejiye dönüştürürüz? Bunun hakkında konuşacağız. Ben şunu iddia ediyorum dostlar. Gerçekten yani test ettiğimiz stratejilerin yüzde sekseni doksanını belirli kurallar dahilinde profitable, yani karlı bir hale dönüştürebiliriz. Bugün işte bunları nasıl yapacağımızı anlatacağım. Madde madde ilerleyeceğiz. Zaten buraya da yazdım. Şimdi dostlar, ilk madde, hatta ilk iki madde benim Kaybetmeyi Bırak Kazanan Trading Stratejisi Nasıl Kurulur isimli videomda var. Fakat yine bir özet geçeceğim. İşlemleri kesinlikle trend yönüne almalıyız dostlar. Yani e, biz mesela atıyorum fiyat bu şekilde gidiyorken bizim short işlem almamamız gerekiyor. Uygun noktalardan long işlemler almamız gerekiyor. Ya işte bir noktanın kırılımı, mesela bir high'ın kırılımıyla işlem alıp böyle tutabiliriz. Bunların hepsini zaten anlatacağım. Ya işte bir geri çekilme sonrasında fiyatın tekrardan harekete başladığını görüp işlemlere dahil olabiliriz. Bunları anlatacağım. Ee, ama şu da çok önemli. Üst vade aralıklarıyla aynı trend yönünde işlem almamız gerekiyor. Yani mesela bu günlük grafikse bizim kesinlikle aylık grafikte de aynı bu şekilde bullish bir trendimizin olması gerekiyor. Yani diyelim bu aylık grafikse, bizim günlük grafiğimizse şu şekilde ilerliyorsa dostlar, yani günlük grafik böyleyse bizim işte şuralardan falan long açmamamız lazım. Yani böyle bir long işlem falan kurgulamamamız lazım dostlar. Çünkü günlük grafik düşüyor burada. Bizim işte nasıl işte günlük grafik düşüyorken tekrardan yükselişe geçtiği, bu şekilde low'ların korunup yeni high'lar gelmeye başladıktan sonra yine uygun noktalardan ya işte breakout'la ya işte geri çekilme sonrası hareketi görerek, change in state of delivery kullanarak ya da farklı entry teknikleri kullanarak, mum formasyonu vesaire de olabilir. İşlemlere dahil olmamız. Yani kesinlikle işleme gireceğimiz time frame'in de işte günlükse aylık grafik yönünde boynunu yukarıya doğru bükmesi ve yeni high'lar getirip low'ları koruması gerekiyor. Bu çok önemli. Eğer hani burada bakın işleme girersek biz burada low ihlali de var, high ihlali de var. Fiyatın ne yapacağı aşırı belirsiz burada. Hani bu yüzden bizim tamamıyla boynunu artık yukarıya doğru büktüğünden emin olmamız gerekiyor. Ya bu sebepten aylık ve günlük grafikler işte aynı trend yönünde olmalı mesela. Bunu tabii her time frame'e uyarlayabiliriz. Hani mesela bir saatlikte trade edeceksek günlük grafiğe bakabiliriz. İşte on beş dakikalıkta entry alacaksak dört saatliğe bakabiliriz vesaire vesaire. Ve yükselirken alacağız, düşerken satacağız dostlar. Bir yer kırıldığı zaman işleme gireceğiz mesela. Bir direnç kırıldığı zaman longlayacağız ya da geri çekilme sonrasında tekrardan hareketin başladığını gördüğümüzde işlemlere dahil olacağız. Tam tersi short pozisyonları alırken de düşerken satacağız. Yani yükselirken satmayacağız. Düşüşü, düşüşü gördüğümüzde satacağız. Yani bu iki madde zaten önceki videomda vardı. Oradan izleyebilirsiniz daha detaylı olacak şekilde. Ben bugün daha çok şu beş madde üzerinde konuşmak istiyorum. İşlemlerimize break even eklemek dostlar.
Bu çok çok önemli bence. Mesela özellikle biz böyle işte e, bire dört stratejiler kurgulamışsak mesela bunda break even yoksa biz atıyorum işte fiyat işleme girdik. Fiyat işte böyle gidiyor. Şu şekilde gidiyor. Şuralarda artık bizi böyle gelip stop edebilir. Hani biz ne oldu? bire dört beklerken geldi bizi stop etti mesela. Ya da tam tersi ya bire iki tutup da aynı senaryoyu yaşayabiliriz. bire birde de yaşayabiliriz. Ama biz şuna bakacağız. İşlemlerimizi ilk başta klasik R R oranıyla testleyeceğiz. Yani bir break even kullanmayacağız. Break even dediğimiz de zaten tapi çıkmaktır dostlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Sıfırdan trading eğitimi serimize dahil bir video değil bu. Orada anlatacağım ben bunları. Ee, break even dediğimiz mevzu bizim yani işleme girdiğimiz yerde çıkmamız. Hani belli bir fiyat e, aralığına geldiği zaman mesela belli bir kar oranına girdiğimiz işlem. Hani bire ikilik bir oran yakaladıktan sonra mesela stopumuzu yukarı kaldırıyoruz bu şekilde. İşleme girdiğimiz noktaya geldiği zaman e, zararsız çıkıyoruz gibi gibi bir mantık dostlar. Şimdi break even'ı kesinlikle eklememiz gerekiyor. Eğer bir strateji zararlıysa e, kesinlikle break even'la ilgili bir sorunu vardır dostlar. Hani her mesela bire üç tuttuğunuz bir stratejide fiyat böyle bire ikiden geri entry noktanıza gelip tekrardan bire üç gitmiyordur mesela çoğunlukla. E ne yapacaksınız? Siz bire ikiye geldiği zaman onlara bakacaksınız işte. Ya manuel olarak tabii ki daha yorucu olur. Ya da algoritma, e, manuel trading yerine algoritmik tradersanız ya da e, bu işleri yapabilen, kodlayabilen bir arkadaşınız varsa stratejilerinizi kodladıktan sonra bu şekilde bakabilirsiniz dostlar. Yani işte bire dört bir stratejide bire ikiye geldikten sonra break even mesela çekersem nasıl olur? Hani bu şekilde de detaylı testlerinizi yapmanız lazım. Fakat dediğim gibi bunlar üç beş işlemde ortaya çıkmaz. En az yani bir diyelim iki yüz işlem datanız var ve baktınız ki hani break even ekleyince bire ikide break even çıkınca daha iyi oluyor ya da bire bir buçukta break even çıkınca win rate'im artıyor. Tamam, bu kuralı ekleyin. Yani break even çıkmak işlemlerde çok çok önemli dostlar. Dördüncü madde, işlemlerimize partial T P yani kısmi kar alma eklemek. Yani onun da mantığı şu, diyelim işte işleme girdik biz. Ee, bire iki tutacağız diyelim. İşlemi, şimdi işlemin üç senaryosu var. Ya işte bizi T P edecek, ya stop edecek, ya da belirli bir yerden dönüp e, ya işte break even'ımızda çıkacağız yani T P'imizde ya da stop loss'ta çıkacağız. Şimdi şöyle bir senaryo diyelim, bire iki risk ödül oranlı işleme girdik. Stratejimizin işte kurgulamışız, işleme girmişiz. Biz burada şunu yapacağız. Fiyat e, bire bir noktasına geldiğinde atıyorum işlemin yarısını kapatacağız mesela. E ne olacak? İşlemin yarısını kapattığımızda e, bize sıfır nokta beş R bir kar gelecek değil mi? Hani bir R'ın yarısını kapattık, sıfır nokta beş R. Ve şöyle de bir kural eklersek. Mesela biz bire iki bir stratejimiz var ve bire bire geldiğinde E, hem break even'a çekeceğim stop mesafemi, yani girişime çekeceğim. Hem de birebir de kısmi kar alacağım. E bu şekilde yaptığımız zaman ne oluyor dostlar? Biz normalde bire ikiye tuttuğumuz fakat buraya ulaşmadan işte bir R'a ulaşıp bizi stop eden işlemler bize eksi bir R olarak yansıyacakken neden? İşte bir R'a geldi, iki R'a gelmeden zınk düştü stop mesafemize ve bizi stop etti. Yani normalde burada biz eksi bir R alacakken bu söylediğim şekilde bir kural eklersek belki işte bir R'a geldiğinde hem sıfır nokta beş R alacağız hem de stopumuzu girişe çektiğimiz için tekrardan break even çıksak bile ne olacak dostlar? Biz bu sefer eksi bir R yerine artı sıfır nokta beş R alacağız. Neden? Çünkü bu söylediğim kurallar sayesinde. Bunların hepsine bakmamız gerekiyor. Belki direkt işte birebir de kısmi kar alıp işte break even'a çekmezsek belki yine daha iyi sonuç verebilir. Yani böyle bir senaryoda da mesela diyelim işte fiyat bir R'ye geldi. Ee, işte break even'a çekmedik. Sonra tekrardan geldi mesela, işte işleme girdiğimiz yöne geldi. Sonra tekrardan iki R'ye gitti mesela. Bunlar ağırlıktaysa bu şekilde illa break even koymamıza gerek yok. Ama dediğim gibi işte hepsinin datasının tutulması lazım dostlar. Hani bir önceki attığım videoda trading neden zor öğrenmesi vesaire hani anlatmıştım. Neden realist bakmamız gerekiyor. Bu işin zorlukları bunlar dostlar. Hani bu teknik detaylara önem vermemiz gerekiyor. Yani e, biz hem işte diyelim zararlı bir stratejimiz var. Hem işte bu söylediğim maddelere dikkat edersek, hem işte işlemlerimize break even eklersek ve de işte kısmi kar alma eklersek ve de işte bunları birleştirirsek işte demin de verdiğim örnekteki gibi bir R'ye gelince yarısını realize et, sıfır nokta beş R'yi cebine koy. Sonra senin e, stopunda break even'a çek, girişine gelse bile sıfır nokta beş R karla işlemi kapatmış oluyorsun yani. Ha eğer iki R'de işte bu şekilde tuttun. bir R'ye gelince yarısını kapattın. Senin entry noktana da gelmeden gitti iki R'ye ulaştı. E iki R yerine bir buçuk R alacaksın totalde. Ama riskini çok çok daha bölmüş olacaksın. Ya evet, iki R'ye gelmiş işlemlerinde belki bir buçuk R alacaksın. Ama stop olmuş işlemlerinde de yine karla kapatacaksın. Hani böyle teknikler de var. Sadece dümdüz e, işte bire iki tutmak değil. Bakın yeri geliyor şöyle de olabiliyor. Bu söylediklerimi yapıp kötü sonuç alıyoruz. Dümdüz bire iki tuttuğumuzda çok daha iyi sonuç alıyoruz. Tek bir doğru yok ki. Olay tamamen işleme girdiğimiz stratejiyi işte zararlı kısımlarımı, kısımlarını eleyip elimine edip e, mantıklı yönlerini yakalamak ve onların üstüne e, teknik kurallar eklemek. Aslında olay tamamen bundan ibaret. Yani bir başka or- şeyse maddemiz ise R oranını optimize etmek. Hani bunu da bakacağız. Mesela bire üçte drawdown'umuz çok artmamasına rağmen bize daha iyi e, karlılık sunuyorsa bire iki yerine bire üç kullanmak gibi mesela. Ya da bire ikide şöyle göstereyim. bire ikide mesela yüzde kırk win rate çıktı stratejimiz. Tamam mı? bire birde de yüzde altmış win rate çıktı. Şimdi baktığımız zaman on işlem sonunda bu iki R R oranı da bana iki R pozitif kazanç sunacak. Yani işte bire ikide on işlemin dördünü kazansak iki birimden sekiz R, altı birim kaybetsek iki R. Tam tersi bire birde de yani altı win dört kazançlı senaryoda yine iki R cebime kalacak. E ama bu ikisi zaten aynı win rate ise ben neden bire iki kullanayım ki bire bir kullanmak varken? Çünkü bire bir kullanırsam daha az drawdown yiyeceğim. Bu kadar basit. Yani yüzde altmış ihtimalle gerçekleşen senaryo yüzde kırk ihtimalle gerçekleşen senaryodan çok çok daha az benim sermayemi düşürecek mantıken. Çünkü yüzde altmış kâra ulaşacağım. Yani böyle bir şey olduğunda ne yapabiliriz mesela? Eğer ikisi de aynı win rate'te ise bire birin mesela bire ikiye göre drawdown'unu uyarlayıp, yani bire birde mesela stratejimiz yüzde on drawdown yediriyor. bire ikide yüzde yirmi drawdown yediriyor diyelim. Ne yaparız? Ya işte drawdown'u düşük kabul edip kar da aynı ama daha az zararda, psikolojim daha rahat diye düşünüp aynı bırakırız. Ya da e abi be, e, yüzde yirmi drawdown benim için sıkıntı değil ki deyip bire birde mesela işlem başına yüzde bir değil de yüzde iki risk alırız mesela. E ne olur? Karlılığımız bire ikiye göre çok daha fazla olur. iki katına çıkar. Ha, yediğimiz drawdown da bire iki ile aynı kalır mesela. İşte bu yüzden R R oranını yediğimiz drawdown'a göre optimize etmek de çok önemli. Hani bu şekilde olaya farklı bir perspektiften bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve son iki madde işleme giriş yerimizi optimize etmek. Bu çok çok önemli bir mevzu. Çünkü biz eğer bir long işleme gireceksek zaten e, burada bahsettim ilk iki maddeyi. Dediğim gibi eğer işte fiyat bir noktaya geliyor diyelim şöyle rastgele. Fiyat buraya geldi. Fiyat buraya geldikten sonra e, mesela biz bir tepki görmeden direkt mesela buradan longluyorsak arkadaşlar, daha bir yükseliş gelmeden işte diyelim şöyle de stop koyduk. E, bu fiyat direkt gelip böyle işte şu şekilde delebilir ki burayı. Biz hani bir şey görmedik daha. Bu mitige bölgesinden çıktı mı fiyat? Hani ne tarz konfirmasyonlarımız var. Bunların hiçbirini almadan yanlış yerlerde işleme girersek bu stratejimizin win rate'ini düşürür. İşte size bu ilk iki maddede bahsettiğim şekilde entry'ler almanız e, win rate'inizi arttıracaktır dostlar. Daha doğru şekilde işlemlere gireceksinizdir. Ve yedinci maddemizde zararla çıkış, yani stop loss yerini optimize etmek. Ya bu zararla çıkış, yani stop loss yerini optimize etme maddemizde ise dostlar, stopumuzu acaba doğru yerlere koyuyor muyuz? Bu çok çok önemli. Mesela işte şöyle bir örnek göstereyim. Şimdi biz böyle işlemlere girdiğimizde diyelim böyle bir işte trend dalgası var. Fiyat işte geri çekildi. Diyelim işte Fibonacci trade ediyoruz. Ya da işte premium discount klasik şey mantığı. I C T mantığı. Pardon, şu şekil. Şu şekilde baktığımız zaman işte diyelim buralarda bir F V G var ki zaten benim böyle stratejilerim de olacak. Size anlatacağım. Şimdi diyelim bu bölgelerde işte optimum trade bölgelerinde bir F V G var ya da işte bir order block var vesaire. Ya da belki direkt komple daha küçük bir alanda böyle bu şekilde desteğin dirence dönüştüğü, pardon direncin desteğe dönüştüğü alanlar var böyle bu şekilde. Bunların hepsini çizeceğiz işte. Fiyat bu noktaya geldikten sonra dostlar Bu şekilde geldikten sonra diyelim işte biz ne yapacağız mesela? Mum formasyonları kovalayacağız ya da işte bir hareket kovalayacağız. Fiyatın tekrardan harekete başladığını, boynunu büktüğünü gördüğümüzde işlemlere dahil olup stopumuzu ya şimdi bakın bu swing'e atarsak mesela bunların hepsine bakacaksınız. Bu dönüş yapan swing'e mi atacağız? Yoksa bu destek direnç alanının ya da işte e, şu bölgedeki, belki buradaki de bir F V G order block falan da olabilir. Bu bölgedeki işte F V G'nin order bloğun ya da bu e, destek direncin altına mı atacağız? Yoksa en son fiyata yeni bir high getirmiş ve korunmuş, korunacağını varsaydığımız low'un altına mı atacağız? Yoksa daha önceden korunduğunu gördüğümüz low'un mu altına atacağız? Yani bütün bu senaryolarda dostlar farklı farklı e, sistemimizin backtest'i ve optimizasyonu bize sonuç verecektir. Hepsinde farklı bir sonuç alacağız. Eğer genelde işte mitige tepkilerine aşırı duyarlı, çok manipülasyon yapmayan bir paritedeysek genelde buradaki dönüşü yakaladığımız zaman bu fiyatı döndüren swing olduğu için ve genelde ihlal edilmediği için buraya atacağız mesela. Ya da destek direnç dönüşümlerinde böyle desteğin altına atacağız. Ya da dediğim gibi high kırdıran low kolay kolay geçilmiyorsa mesela buraya atacağız. Yani her paritede bunlar değişkenlik gösterebilir. Hani bu yüzden hepsinin datalarını tek tek çıkartıp stratejimizi işte stop loss'u nereye koysam daha mantıklı olur diye optimize etmemiz gerekiyor dostlar. Ama optimizasyondan kastım bakın rastgele gürültüleri öğrenip sisteme overfitting yaptırmamız değil. Sadece mantıksal noktalarda mantıksal çıkarımlar yapmak, bu kadar. Hani olay bundan ibaret. Çünkü baktığımızda bu fiyat işte mesela e, destek direnç burada işte bayağı tepki almış direnç, sonra kırılmış, desteğe dönüşmüş, buradan tepki de gelmiş yukarıya doğru. Fiyat belki işte şu hareketi yapabilir. Şu an işte Fibonacci'yi falan e, siliyorum. Fiyat belki işte buradan böyle gittikten sonra işte gelip mesela şöyle tepkiler yapabilir. Şuradaki minik şeyi alır mesela, low'u alır. Bu şekilde tepkiler yapıp gidebilir. Bu alanı kırmaz mesela. Bu kırılan işte destek dirence dönüşen alanı kırmaz. Bizim stop loss'umuz işte biz şurada diyelim işleme girdik ya. Şuradaysa mesela stop oluruz. Ya ama buradayken olmayız mesela. Ya da tam tersi. Buradaki destek direnci iplemez. Tamam mı? Fiyatın ne yapacağını hiçbir zaman bilemeyiz. Buradaki destek direnci iplemez. Fiyat gelir. Şurayı bir sileyim. Bu şekilde gelir. İşte burayı da kırar. Şuradaki extreme order bloğuna gelir mesela. Sonra böyle bu şekilde harekete başlar. Böyle gider. E biz bunu da bilemeyiz. O yüzden mesela buraya stop koyduğumuzda bu sefer bu şeyimiz stop olur. Bu işlemimiz stop olur yani. Ya da buraya stop olduğumuzda, e, buraya stopumuzu koyduğumuzda burayı da kırabilir. Yani hiçbir zaman bilemeyiz dostlar. Nereyi kırıp nereyi kırmayacağını, bizi stop edip etmeyeceğini. O yüzden mantıksal çıkarımlar yapıp her pariteye göre işte stop yerimizi falan e, değiştirmemiz lazım.
Ha, hepsinde belki bakıyoruz, test ettiğimiz bütün paritelerde işte e, mitigasyonun altı çok daha güvenli, daha iyi sonuç veriyordur. Ya işte böyle e, desteğin altına ya order block'un F V G'nin altına vesaire koyarız. Daha mantıklıdır. Ya da bakıyoruz mesela dönüş geldikten sonra kolay kolay burası manipüle edilmiyor şu şekilde. Manipüle edilmiyor. Fiyat uzuyor buradan. E o zaman buraya koyarız stopu yani. En mantıklı yeri bulmaya çalışıyoruz burada. Amaç bu. Yani dostlar, bu da işte son maddemizdi. Genel olarak işte bunların hepsini tek tek datalarını toplayıp ya da işte algoritma yardımıyla bu işleri halledip backtest kısmını. Bunları halledip e, bütün bu maddeleri birleştirdiğimiz zaman emin olun zararlı bir strateji yapmanız çok çok zor olacak. Hatta karlı stratejiyi çok rahat üretebileceksiniz. Yani umarım bu videom size faydalı olabilmiştir dostlar. Anlatmak istediğimi de verimli şekilde anlatabilmişimdir. Ee, videoyu beğendiyseniz işte abone olup beğenirseniz ve yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha faydalı içeriklerle ve videolarla karşınıza çıkmak <laughs> ümidiyle diyorum. Hoşça kalın dostlar.